Bence Galatasaray Kulübü tarihinde yakın geçmişteki en başarılı ara transfer dönemlerinden bir tanesini geçirdi Galatasaray Kulübü. Burada Sayın Başkan Dursun Özbek'i de tebrik etmek gerekiyor. Çünkü içeride anlatmıştık o çekişmeler, transfer konusunda ikilikler yönetimde yaşanan. Fakat Sayın Başkan bu işi iyi götürdü bence bir lider olarak. Ve baktığın zaman bence 10 üzerinden 8,5-9'luk bir ara transfer dönemi geçirdiğini düşünüyorum ben Galatasaray'ın. Yani bakıyorsun hem Osimhen'i hem Icardi'yi açısından B planı oluşturabilecek bir Morata'yı alıyorsun. Sezonun en formda yerli hücum oyuncusunu alıyorsun. Ahmed Kutucu. Taraftarın hamlesi, yıllardır gelmek isteyen Lemina'yı uygun şartlarda alıyorsun ki bence en değerli hamlelerden bir tanesi. Hem Torreira'yı hem Sara'yı ikame edebilecek ve aynı zamanda da üçlü oynadığında da yani Torreira, Lemina, Sara'yla çok güçlü bir merkez hattına sahip olabileceksin. Bir joker aslında bence Lemina orta saha bölgesi için. Ve bakıyorsun Frankowski için çok iyi bir kanat beki olduğunu söylemiş Okan Buruk. Yani üçlü sistemde müthiş, yani gözümü kapatıp onu 11'e yazarım demiş ya. Israrla bu oyuncuyu istemiş. Bir tek belki işte Eren Elmalı tartışılır, evet. Cuesta için de Davinson Sanchez'in çok net bir şekilde Okan Hoca'yla da konuşup bu transferde önemli bir pay sahibi olduğunun altını çizmek gerekiyor.